Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum hareketli eseri vermeye çalışacağım. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Eseri daha önce dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza da beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Bu arada yine hatırlatalım. Hemen hemen her videomda hatırlatıyorum. Klavye üzerindeki bütün notaları, nota yerlerini öğrenin arkadaşlar. Solün hemen yani fa diyez. Buradan başlarız. Yüzük parmağı ya da işaret parmağıyla da başlayabiliriz. Evet. Bir vuruş yaptığımızda mi'yi alttan çekip yani fa mi, evet fa'lar diyez. Burada yine senkoplu bir çalım var arkadaşlar. Yani ilk vuruşta burada fa diyezin süresini uzatarak mi'yi kısa tutarak, bakın zamanlamaya dikkat edin. Fa mi, fa mi değil, fa mi arkadaşlar. Evet, uzatarak. Hemen ardından tekrar fa diyeze iki vurup mi'yi alttan çekeriz. Evet, birleştirelim. Fa, mi, fa, fa, mi. Fa, mi, fa, fa, mi. Evet, fa, mi, fa, fa, mi. Bunları bölüm bölüm çalışabilirsiniz pekiştirmek adına. Hemen ardından bunu bir sefer çaldıktan sonra re'ye bir vuruş yapıp mi'yi alttan çekip üst tel, şöyle re'nin çaprazı do diyez, buraya çıkarak tekrar re'ye ineriz. Yani re, mi, do, re yaparız. Evet, re'yi vurup mi'yi alttan çekip do diyeze bir vurup tekrar re'ye bir vuruş yaparız. Re, mi, do, re. Bunlara dikkat edin. Zamanlamaya ve dediğim gibi vuruşlara dikkat edin. Şimdi birleştirdiğimizde fa diyezden fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, do, re, tekrar fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, do, re. Bunu üç sefer çalarız.
Üçüncüyü çalar çalmaz hemen burada fa diyeze bir vuruş yaparız. Şimdi birleştirelim. Bu bir vuruştan sonra da dördüncü kez burayı tekrar çalarız. Yani bir, iki, bakın hemen Re'den fa diyeze bir vuruş yapıp dördüncü kez tekrar çalarız. Burası birinci bölüm oldu arkadaşlar. Tekrar çalıp devam edelim. Bu şekilde en basit haliyle böyle çalabiliriz. Şimdi bura dediğim gibi birinci bölüm. Hemen ardından ikinci bölüme geçeriz. Re'den vurup yine fa diyezi alttan çekerek mi'ye bir vurup tekrar fa diyeze döneceğiz. Dikkat edin. Re'yi vurup fa diyezi alttan çekip mi'den tekrar fa diyez. Yani re fa mi fa fa. Evet. Re fa mi fa fa. Bunu dört sefer yapacağız. Dördünü de buradan alabiliriz. Buradaki Re'den ya da ilk Re'den, ilk çalımı buradaki Re'den alıp diğer üç çalımı buradaki Re'yi kullanarak yapabiliriz. Yani şu gibi. Şimdi buradan aldığımızda Re, fa, mi, fa, fa. Re, fa, mi, fa, fa. İlkini buradan alıp dediğim gibi diğer üç çalımı buradaki Re'den alarak Re'yi vurup fa'yı alttan çekip mi'den tekrar fa diyez. Bakın vuruşlara dikkat edelim. Re, fa, mi, fa, fa. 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 Burayı üç sefer yapıp burada bırakırız. Bu da ikinci bölüm oldu. Özetlemek gerekirse bu ikinci bölümün ilk çalımını buradaki Re'den, diğer üç çalımını buradaki Re'den aldık. Birleştirelim. Evet. Bu da ikinci bölüm. Buraya kadar geldik. Üçüncü bölüme geldiğimizde Re'yi üst alt üst yaparak yine burada fa diyezi alttan çekeriz. Hemen ardından mi'ye iki vurup Re'yi alttan çekip Re'ye tekrar vurarak fa diyez. Yani bakın dikkat edin. Re, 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 fa, mi, mi, re, re, fa. En son mi, re, re yapıp bitirebiliriz. Tekrar alalım. Re, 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 fa, mi, mi, re, re, fa, mi, re, re. Burayı da iki sefer çalarız. Tekrar. Re, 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 fa, mi, mi, re, re, fa, mi, re, re.
Buraya kadar üç bölüm eseri bu şekilde getirmiş olduk. Bu üç bölüm üzerinde baştan sona sözlerini heceleyerek seslendirebilirsiniz. Şimdi tekrardan bu üç bölümü bir özetleme yapalım arkadaşlar. Birinci bölüm fa diyezden başladık. Tekrar. Bakın dikkat edin, tekrar alalım. Fa diyezden fa, mi, fa, fa, mi, re, mi, do, re. Üç kere çalıp fa diyeze vurup dördüncü kez tekrar çalıp çaldık. Şimdi bura birinci bölüm. İkinci bölüme geldiğimizde re'den dört çalım yapacağız. İlk re'den buradan, diğer üç çalımı buradaki re'den gibi. Burayı da bu dört sefer çaldıktan sonra üçüncü bölüme geçip re, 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 fa, mi, mi, re, re, fa, mi, re, re yaparak burayı da iki sefer çalıp yani bu şekilde bitirebiliriz. Yani gibi. Eseri bu şekilde temel üç bölümde baştan sona en basit haliyle çalmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi şayet daha önce eseri dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Bölüm bölüm kısa kısa çalışarak eseri baştan sona şekillendirebilirsiniz. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bizlere destek amacıyla videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın ki sizler için sürekli yeni videolar paylaşalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.